Evet dostlar, burası Elazığ. Bu abimizi tanıyor muyuz? Biraz sakal bırakmış ama.
<laughs> Evet, biraz öyle oldu.
Avukat abimiz. Abi kimdiniz siz? İsim neydi, soyad neydi?
Enver Dertlioğlu.
Enver Dertlioğlu abimiz.
Evet.
Kaç dekar burası abi?
Burası 100 dönüm.
100 dekar.
Evet, evet.
100 dekar bir bahçe. Bu bahçeyi Enver abi avukatlıktan kalan boş zamanlarında hobi olarak tek başına yapıyor diyebilirim. Yani bir iki traktörcü çağırıyorsun, onun dışında kimse yok değil mi?
Evet. Tabii tabii yardım alıyoruz bazen. Tabii ki evet. Yani genellikle ben yapmaya çalışıyorum.
Bunlar şimdi ikinci senesinde. İlk sene biraz sorun yaşadı ama sulamada hala sorun var.
Bunlar.
Bu şekilde tasvip etmediğimiz bir sulama sistemini yaptılar. Sonra büyütürüz dediler ama büyüttükleri zaman da sistem çekmeyecek. Bu sene ses etmeyeceğim ama seneye bu sulama sistemini değiştirmezlerse ben bu bahçeye girmem abi.
Evet, değiştireceğiz zaten, zorunlu. Ağaçların gelişimi açısından bahsettiğiniz şekilde mecburen o sistemi yapmaya çalışacağız.
Mecburuz. Mecburuz. İki hat döşeyeceğiz.
Tabii ki sağlı sollu.
Bu altta boru ölecek kalacak. Yani ona yapacak bir şeyimiz yok.
Evet, evet. Evet.
Siz yani ben yandım el yanmasın diyor musun abi?
Tabii ki, tabii ki. Yani bu şeyden faydalansınlar, tecrübeden. Yani cevizler için doğru sulama, bahsettiğiniz şekildeki sulama.
Evet, evet.
Bu belki ilk yıl yeterli oluyor ama sonrası için sıkıntı yaratıyor.
İki yıl idare eder ama ondan sonra etmiyor. Yani bunu olmaz mı? Olur. Bu halkayı büyütürsünüz.
Evet.
Bir halka daha çevirirsiniz ama altyapınız buna yeter mi, yetmez mi?
Tamam, evet.
Bir de niye o kadar uğraşasınız ya?
Tabii o da var.
Yatırın yol boyu gitsin.
Evet.
Yani toprak altı yapacaksanız toprak altı da yapabilirsiniz. Hat boyu toprak altı yaparsınız. O toprak altından gidenler de yalnız onlarda basınç kontrollü şeyleriniz olması lazım. Kumanda odasında basınç kontrollü olması lazım her hatta ki o hattın kopup kopmadığını takip edesiniz. Eğer basınç kontrolü yapmadan yeraltı yaparsanız patlar, haberiniz olmaz.
Alttan
Bir yere su gider, bir yere gitmez, haberiniz olmaz.
Tabii ki, aynen. Aynen. Evet. Evet.
Şimdi neyse, bizim buradaki asıl meselemiz budamaydı.
Budama, evet.
Budama gösterecektik. Şimdi
Dikey budaması yapacağız.
Enver abi sen gel tut.
Tamam.
Biraz ben birkaç tane gideyim, ondan sonra işi sana bırakayım.
Evet. Evet. Evet.
Dün şeyi kaybettiğimiz için telefona takılan şeyi kaybettik. Mikrofonların cihazını kaybettik tarlada.
Evet.
İş kazası. Öyle olunca şu anda sesim biraz az geliyor olabilir.
Hayırlısı olsun.
Sesi boş verin, icraata bakalım. Şimdi burada rüzgar derdi yok. Her taraftan geliyor ve az geliyor.
Dört. Geliyor.
Kazıksız bu şekilde yapabildiğimize göre sorun yok. Burada şöyle canımızın istediği yerden kesiyoruz. Su tut sürmüyoruz. Aşı macunu olursa, bakırlı aşı macunu olursa ondan buraya sürebiliriz.
Evet.
Bunu kestik.
Gerisini Mayıs'ta tekrar göstereceğiz. Yani şimdi ne yapacağımızı şöyle göstereyim.
Evet.
Kamera beni gösteriyor değil mi? Geçen gün bir tane abimiz çekiyor.
Evet.
Ben yukarıdayım, ben aşağı iniyorum, o yukarıları çekiyor. Böyle olmazsa sonra kızıyorlar. Şimdi şuradan eğer lider çıkarsa bunun altından 3-4 tanesini şöyle bir karışa yakın yeri boşaltacağız ki bunların gücü lidere gitsin.
Evet.
Ondan sonra şuradan aşağıda göbekle kafa arasında 5 tane falan bir dal bırakacağız, sağlı sollu önlü arkalı. Buradan aşağısını komple temizleyeceğiz. Evet, bu şekilde budamaya devam. Bütünleşmeler çok güzel. Ağaçlarımız sağlıklı. Elhamdülillah hiçbir sıkıntı yok. Bak. Bakın gözler sapasağlam. Pişmiş. Hiçbir sıkıntı yok. Gözlerin hepsi. Bıraksam bunların hepsinde ceviz olacaktı. Cevizlerini atıyorum abi. Enver abi.
Evet, hayırlısı olsun tabii. Zaten bu sene yine cevizleri bırakmayacağız.
Yani boyunuzun hizasına gelmişse ben bırakıyorum. Yani millet bazıları buradan sonra dal bırakıyorlar. Yani bunu bile pek şey makbul saymıyorlar. Bu yükseklikte bile. Çünkü buradan aşağıda dal bırakmıyorlar. Ben bile yapmıyorum. Ben diyorum ki bal petekte, meyve etekte olur. O yüzden şeye devam. Maşallah. Enver abimiz bunları geliştirmiş. İlk sene biraz sıkıntılar yaşadı. Genelde oluyor maalesef. Bak bunda ağaç biraz bu tarafa doğru kaymış. Ben eğer şu gözü veya şu gözü bırakırsam, şuradan kesersem, buradan kesersem ağaç zaten böyle yatmış. Biraz daha o yana yatacak, denge kaçacak. O zaman ne yapacağım? Bu tarafa bakan bir gözün üstünden keseceğim. Ve lider bu tarafa doğru olunca ağaç kendini toplayacak. Evet. Bu kesimlerde kestiğiniz göze çok dikkat edin. Kestiğiniz göze çok dikkat edeceksiniz. Bakın bunda yine aynı şekilde. Ağacı düzlüğünü devam ettirebilecek bir şekilde. Şimdi bunda niye ta buradan değil de buralardan kesiyor? Arkadaşlar çok yukarıdan yaptığınız zaman bu aşağı kadar göz inmiyor. Dallar inmiyor. Ben şimdi bunu şuradan kessem, şuradan kessem buradan başlayacak sürgünler şuralarda kalacak. Bunun şuralara kadar inebilmesi için, rahat inmesi için biraz daha aşağıdan kesiyorum. Tırnak kaldı, tırnak istemiyoruz.
Maşallah, maşallah, maşallah. Şöyle yakışıklı bir çek de ekranın şeysine koyalım. Komple gösteriyor değil mi?
Evet.
Sentrali budama makası neymiş abi?
Evet.
Burada tamamen hissedeceksiniz. Bak yukarıyı kestim, sanki aşağıdaki göz beni kesti değil mi? Ben de onu kestim yani. Ağaçta konuşun. Çevrede kimse yoksa ağaçta konuşun. Çevrede birileri varsa deli diye adınızı çıkartır sonra. Ses etmeyin, deli olduğunuzu da kimseye söylemeyin. Bak burada bir azgın göz silsilesi var. Onu da gösterelim. Enver abi gel. Bak. Bu sürgün göz azgın göze dönüşmüş. Şu da öyle. İşte bu azgın gözleri kesiyoruz. Bak şurada da var bir tane. Gel abi. Bak. Bu azgın göz. Azgın gözü kesiyoruz. Azgın gözü kesiyoruz. Azgın gözü kesiyorum. Ama bak şu azgın göz değil. Bunu kesmiyoruz. Bu azgın göz değil, bu devam edecek. Ama şu demince kestiklerim azgın gözdü. Azgın gözleri kesiyoruz. Enver abi biraz gidecek mi? Biraz da git bakalım şöyle.
Tamam.
Ama hala makasın Falco muydu?
Evet. Bu içindeki galiba biraz paslanmış.
İyi bakmamışsın makasa.
Şimdi ben şuradan keseyim şu şekilde.
Biraz daha aşağıdan al ki bak şu göz bana göz kırptı gibi, evet. Yani bir karıştan fazla ucuna al ki eğer boy müsaade ediyorsa, yani uzanabildiğin yerden yukarıdaysa bir karıştan fazla al ki oranın gücü aşağı versin ve dallar daha güçlü çıksın. Ama baktın ki boyunun hizasında, o zaman kimseye söylemeden ucunu hafif al, pilavlık yeter.
Burada da yine şöyle
Hah, uzanabildiğin yerden onların ucunun tırnaklarını sonra alırız gerekirse. Çok şey bırakmıyoruz bak. Biraz daha yakın kesiyoruz.
sivri mi?
Heh. Tamam. Tırnak kalmasın.
Bak aşağıda bir tane azgın göz var.
Orada da
Dur onu da yakından çekeyim. Evet, azgın gözü kestik. Oradan aşağısını zaten temizleyeceğiz. Yukarıdan bak ağaç hafif bu tarafa doğru yatmış. Ne olacak? Ama bak bir karıştan fazla al diyordum. Şunu alırsan, bırakırsan. Onda da bak Enver abi. Şimdi şunu keserken bak şuradan gördün.
Evet. Tırnak kalmaması açısından evet.
Bir tut şimdi. Bir tut bak tırnak kalmamasında şöyle bir tut. Ben şundan göster. Şu parmağım gelmesin.